Merhaba arkadaşlar, Aralık ayının farmasi siparişleri geldi. Bakalım bu ay neler sipariş vermişiz, beraber bakalım. İlk önce üç tane iki kat etkili at kestanesi balsamından sipariş verdik. Bunlar müşterilerimin istediği üzerine sipariş verildi. Bu at kestanesi ne işe yarıyor? Eklem ağrılarında, kas ağrılarında, baş ağrısında kullanılıyor. Her türlü ağrılarınızda rahatlatıcı bir etki sağlıyor. Bunları düzenli olarak kullandığınızda gerçekten rahatladığınızı, ağrılarınızın azaldığını hissedeceksiniz. Bunlar zaten e, memnun kalınan ürünler. Bunlar da zaten siparişler sahiplerine verilecek. At kestanesi içerisinde ne var onlara bakalım. At kestanesi, sarı kantaron, mentol ve nanenin rahatlatıcı, serinletici etkisi sayesinde keyifli bir masaj uygulaması sağlıyor. İçerisinde triklosan, paraben, parafin içermiyor. Arkadaşlar ayrıca bunlar, şu gördüğünüz ürün iki yüz elli milim. Bunun ayrıca yüz yirmi beş milimi ve ayrıyetten de beş yüz milimi olanı da var. Bunları istediğiniz şekilde alabiliyorsunuz. Kesinlikle tavsiye edebileceğim bir ürün. Şöyle diğer ürünlerim de farmasinin tahıllı kahvesi ve hindiba kahvesi. Bunları ben her ay düzenli olarak sipariş veriyorum. Her ay alıyorum ve kullanıyorum. Yaklaşık iki seneden beri ben farmasi üyesiyim. Hani farmasiden düzenli olarak alışverişlerimi yapıyorum. Kahvelerini de düzenli olarak kullanıyorum. Ee, yani yaklaşık bir seneden beri her gün içiyorum ben. Tahıllı kahveyi de, hindiba kahveyi de. Hindiba kahveyi sabahları aç karnına yemeklerden hani kırk kırk beş dakika önce tercih ediyorum. Hindiba kahveyi içince tokluk hissi oluşturuyor ve düzenli tuvalete çıkma alışkanlığı kazanıyorsunuz. Kabızlık sorununuz ortadan kalkıyor. Ayrıca hani ben öyle hissediyorum. Genelde bütün kullananların ortak düşüncesi bu. Bu kahveleri içti-, içtiğiniz zaman kendinizi daha dinç ve enerjik hissediyorsunuz. Ben gayet öyle hissediyorum. Hani enerjimin yerine gelmesi için, kend-, daha çok enerji depolamak için bunları tercih ediyorum. Arkadaşlar bu farmasi tahıllı kahvesinin içerisinde yüzde altmış oranında çavdar var ve yüzde kırk oranında arpa karışımı ve kahve var. Yani tahıllı kahveyi içtiğinizde tahıl, içerisindeki tahıl taneleri sayesinde kendinizi daha tok hissediyorsunuz ve aşırı yeme iştahınız azalıyor. Yemeklerden önce bunu içtiğiniz zaman ya da gün içinde içtiğiniz zaman daha az acıkıyorsunuz. Hani acıkma hissinizi azaltıyor. Şu da hindiba kahvesinde de Arkadaşlar hindiba genellikle toz halinde getirilir ve bir kahve maddesi olarak kullanılıyor. Yani hindibanın içerisinde bunlar var. İnülin de metabolizma için önemli bir prebiyotik liftir. Günümüzde insülin en çok hindibadan elde edilir. Yani çok faydalı bir ürün. Çözünebilen hindiba yüzde altmış oranında oluyor içerisinde. Diğeri, diğerinde kahve, çözünebilir kahvede yüzde kırk civarında. Arkadaşlar özellikle şu iki kahveyi deneyince zaten vazgeçemeyeceksiniz. Severek kullanacaksınız. Zaten bu kahveyi içmeye başladıktan sonra normal Nescafe'dir. Farklı hazır kahveleri tadı çok değişik gelmeye başlayacak. Gerçekten hazır kahveler yerine bu faydalı şeyler içerseniz sizin için daha iyi olur, daha faydalı olur. Ben memnunum bunlardan. Arkadaşlar bir de farmasinin bir diğer ürünü, farmasinin bana gönderdiği Tea Tree Face Cream. Yani çay ağaçlı yüz yıkama jelinden bahsetmek istiyorum. Şöyle dört şaşe şeklinde göndermişler. Özel olarak geliştirilmiş formülü sayesinde cildinizi kurutmadan fazla yağlardan arındırıyor. Kiri nazik ama etkili olarak temizliyor. İçerisinde ne var bu çay, çay ağacının? Çay ağacı yağı ile cildi pürüzsüzleştirmeye yardımcı oluyor. Bunu da nasıl kullanacağız? Günde günde iki kez sabah ve akşam birinci adım olarak uygulayabilirsiniz. Yani cildinizi temizlemek için uygulayabilirsiniz. Bu Doktor Tuna'nın çay ağacı serisinin farklı e, özellikleri de var. Mesela ilk adım çay ağacı yağı yüz yıkama jeli. Şu şaşeler şundan oluyor. Diğer adım yüz, yüz temizleme toniği, çay ağacı yağı yüz kremi, kremimiz ve çay ağacı yağı sos serumu var. Bunları bu şekilde düzenli olarak kullandığınızda daha etkili ve verimli bir sonuç alabilirsiniz. Son tanıtacağımız ürün de yine Doktor Tuna'nın beyazlatıcı sabunu. Bu beyazlatıcı sabunu iki adım olarak kullanıyoruz. Yani cildimizi kirlerden, yağlardan etkili ve verimli bir şekilde temiz, temizlemek için kullanılıyor. Ayrıca cilt tonunda eşitleme özelliği var. Ciltteki kahverengi lekeleri beyazlatmaya, cilt tonunu eşitletme, eşitlemeye yardımcı oluyor. Arkadaşlar siz de üye olarak bu farmasinin güzel ve etkili ürünlerini daha uygun fiyata alabilirsiniz. İster kendi ihtiyaçlarınız için alabilirsiniz, ister satış yaparak daha fazla kazanç elde etmek için alabilirsiniz. Ya da ekibinizi kurup farmasinin eğitimlerine katılıp daha fazla kişiye ulaşmak, daha çok kazanmak için de üye olabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar neden farmasi ürünlerini tercih ediyorum? Onun sebebi ürünlerin hepsi bitkisel ve gönül rahatlığıyla kullanıyorum. Özellikle şu günümüzdeki pandemiden dolayı hani dışarıda rahat rahat alışveriş yapamıyoruz. Önemli özelliği de eve istediğim zaman geliyor. İstediğim zaman sipariş veriyorum. İstediğim ürünleri ev, evime kadar geliyor. Bu beni çok hani olumlu, olumlu bir şekilde etkiliyor.
Ayrıca farmasi ürünlerinde paraben olmuyor, triklosan olmuyor, ağır metal içermiyor, fosfat bulunmuyor. Dermatolojik olarak test edildi. Bu yüzden gönül rahatlığıyla kullanabiliyorum. Farmasi ile ilgili daha çok bilgi almak isterseniz, üyelikle ilgili daha fazla bilgilenmek isterseniz yorum kısmında belirtebilirsiniz. Teşekkür ederim.